Hayal et. Tüm galaksileri, yıldızları, dağları, zamanı, hepsini yok say. Karanlık bir hiçliğin içinde sadece iki şey var. Sonsuz bir su ve o suyun üzerinde duran arş. İşte Kur'an, yaratılışın bu en eski anını Hud suresi 7. ayette bize böyle bildirir. O, hanginizin amelinin daha güzel olacağını denemek için gökleri ve yeri 6 günde yaratandır. Arşı ise su üzerindeydi. Evren yokken, zaman akmıyorken, yıldızlar henüz yanmamışken arş vardı ve su vardı. Ama buradaki su bildiğimiz su değil. Alimler buna mâül evvel, yaratılışın ilk ham maddesi der. Tüm varlıkların mayası. İslam alimleri arşın büyüklüğü konusunda ortak bir ifade kullanır. Arş, yaratılmışların tamamından daha büyüktür. İbn Abbas der ki, yedi gök ve yedi yer, arşın yanında çölde duran bir yüzük gibidir. Yani galaksiler, kara delikler, milyarlarca ışık yılı uzaklıklar, hepsi arşın yanında toz zerresi bile değil. Arş duruyor gibi görünse de hiçbir yasaya bağlı değil. Bu tamamen ilahi kudretin var etme biçimi. Taberi der ki, arş, yaratılış düzeninin başlangıç noktasıdır. Bazı alimlerse şöyle açıklar. Taht hazırlanır, sonra hükümdarlık ilan edilir. İşte yaratılışın perdesi açılmadan önceki ilk sahne böyleydi. Sonsuz bir su ve onun üzerinde duran arş. Evrenin doğumundan önce kurulmuş ilahi taht. Ama bu sahnenin hemen ardında, Kur'an'da sadece bir defa geçen, çoğu kişinin adını duyduğu ama mahiyetini bilmediği başka bir sır başlıyor. Kürsi. Arşın altındaki düzen mi? Varlık alemlerinin kapısı mı? Alimler neden bu konuya bu kadar dikkat çekti? 10. bölüm bu gizemi açmak için geliyor. Hazır ol.